Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün tam kıvamında, tam ölçüsünde nefis ıspanak yemeği yaptık. Üzerine de yoğurt koyup sadece yemek kaldı. iki yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağ koydum tencereme. bir adet soğanımı ve dört diş de sarımsağımı da ilave ediyorum. iki yüz elli ile üç yüz gram arasında orta yağlı kıymamı da ilave ediyorum. Bunu da güzelce kavuracağım. Kavurduktan sonra bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ettim. Onu da kavuracağım. bir buçuk kilo da ıspanağımı ilave ediyorum. Önceden güzelce yıkadım, doğradım. Önce yarısını koydum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kalan ıspanağımı da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı da pirincimi önceden yıkadım, ilave ediyorum. Karıştıralım. bir tatlı kaşığı da tuz. Kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. otuz dakika geçti. Ispanağımız artık hazır. Kısık ateşte gayet güzel pişti. Su da ilave etmedim. Suyu da tam yerinde.